Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Geçen hafta yapmış olduğumuz Türkiye'deki Tarikat Gerçeği isimli röportaj yoğun ilgi gördü. Serinin devamını istediniz. O yüzden Türkiye'deki tarikat ekspertizi olarak gördüğümüz arkadaşımı tekrar çağırdım. Sizlerin de sormuş olduğunuz soruları yönlendireceğim kendisine. Buyurun izleyelim. Dostum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Röportajın bayağı ilgi gördü. Bir haftada 500 bin küsür toplam sosyal medyalardan izlendi. Çok mesajlar geldi bize, yorumlar geldi. Ne düşünüyorsun?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Beğenen beğenmeyen herkese teşekkür ediyorum. Çok büyük bir küfür, çok büyük bir hakaret almadık. O yüzden mutluyum. Güzel yerlere gitmiş, güzel yerlere dokunmuşuz diye düşünüyorum. Mutluyum yani o konuda.
Çok teşekkürler. Şimdi bir insan tarikata nasıl girer? Çünkü bu tarikatın bir başı, sonu, derneği, vakfı vesaire yok ya hani tarikat adı altında.
Evet.
Bir insan tarikata nasıl girer onu soracağım.
Ülkemizde şöyle girer İslami tarikatlara. Öncelikle ülkemizde bir evliya kutsama diye bir ortam vardır. Biz 90'lar kuşağı çocuğu olduğumuz için 90'lar kuşağında genellikle belli yayın organları bunların filmlerini, hikayelerini, çoğu da uydurmadır zaten. Bunların hikayeleriyle beyinlerimizi doldurmuşlardır. Bir yazılı kağıt bile olmayan İbrahim Ethem diye bir zat, güzel insandır, kötü insandır. Bundan bahsetmiyorum. Bu insanla alakalı yazılı bir kaynak dahi yokken onunla ilgili inanılmaz hikayelerle beyinlerimize girdiler.
Yani bir birey büyümeden önce zaten o, şimdi isimlerini söylemeyelim, o kanallarda çıkan evliya kıssaları, hikayeleri, çizgi filmleri vesaire bunlarla bir zemin oluşturuldu diyorsun zaten.
Tabii. Tabii. Zaten bizim her köşe başında bir tane bilmem ne dedemiz, bilmem ne hocamız, bilmem ne şeyhimiz diye türbelerimiz vardır.
Türbeler diyor.
Ya bunların çoğu gerçekten düzgün insanlardır. Çoğu da tanımayız etmeyiz ama kutsanmıştır. Bizim halkımızda mezarlıklara karşı böyle bir saygı gösterileri vardır. Ve de bu mezarlıktaki insanların olağanüstü güçleri olduğuna inandığımız için bu böyle sıra gelmiştir. Ve de Hızır kıssaları vardır. Bazı ölülerin evlere ziyaret konuları vardır. Bu konular çocukluğundan beri, 3-4 yaşından beri anneler, babalar, dedeler tarafından anlatılır. Bu evliyalar, menkıbeler bu aralara sıkıştırılır bu kerametler. Biz de böyle böyle yetişince bu ortamda nedir bu diyorsun? Yani bunun biraz daha eğilelim. Gerçekten var mı böyle bir şey bu güzel insanlar? Çünkü orada filmde anlattığı insan inanılmaz bir insan. Yani gerçekten gerçek hayatta karşılaşmayacağın kadar iyi bir insan. İnsanları kurtarabiliyor. Daha önceki sohbetimizde de konuştuk. Ta Çin'den kalkıp buraya gelebiliyor. Bir anda Çin'e gidebiliyor. Birini kurtarabiliyor hayatını falan. Böyle hikayelerle.
Gavslar, kutuplar vesaire.
Aynen böyle hikayelerle karşılaşıldığı için Ve bunu araştırmak zorunda hissediyorsun. Kimdir bu zatlar? Var mı bunların kitapları derken bu kitaplara giriyorsun. Kitaplarını okuyorsun ve sonunda bu işe girmiş bulunuyorsun. Bunun taraftarları nerede diyorsun öncelikle. Mesela bu kitaplar, bu ev, menkıbeler, bu filmler, bunların bağlı bulunduğu insanlar, bunlara bağlı bulunan insanlar nerede deyip merak edip yola çıkıyorsun. Buralara böyle merakla girilir zaten. Merakla, bir de kötü duygularla değil. Normal halk kötü duygularla girmez. Yani ben günahkarım. Ya ben çok düzgün bir adam değilim. Kendimi bari biraz toparlayayım. Evime, aileme düzgün bir insan olayım diye girer.
Kötü alışkanlıklarımı bırakayım belki de.
Genellikle böyle de olur. Yurt dışındaki yabancı, mesela Hristiyanların tarikatlarında da böyledir zaten. Adam uyuşturucu kullanıyordur. Kurtulabilmek için bazı yerlere gider, kiliseye gider, ek kurulmuş tarikatlara girerler. Bu genellikle böyledir yani her yerde.
Sonra bir iki sohbetine gidince artık sen o tarikattan mı sayılıyorsun? Oradaki insanlarla böyle bir telefon alışverişi vesaire nasıl gidiyor o iş?
Yani eğer kendine uygun görürsen ben bu yola kendimi adayacağım dersin. İki seçeneğin var. O seçenekler sonunda oralarda devam edersin.
Peki girdin bir şekilde 3 ay, 5 ay, 1 sene, 5 sene, 10 sene kaldın. Buradan çıkış mümkün mü? Çıkınca başına neler geliyor?
Şimdi bu tarikatlardan çıktıktan sonra ilk eleştirmelerde zaten önce sapık damgası yiyorsun. O eleştiriyor. Aa, hocaya karşı nasıl konuşuyor falan. Böyle her yerde yalakalar vardır. Bu siyasi partilerde olduğu gibi yani. Hoca mesela yanlış bir şey söyler. Oh, hocam haklısınız ya. Elini ovuşturur. Niye ovuşturuyorsun ki? Adam yanlış konuşuyor. Senin bir düzgünlüğün yok mu? Senin bir dirayetin yok mu? Senin bu hayatta bir duruşun yok mu? Sen bir şey söyleyemiyor musun? Hatalısın bak orada diyor hoca. O tamam hocam haklısınız hocam.
Hiçbir tarikat mensubu şeyhine böyle bir tavırda bulunabilir mi?
Bulunamaz. Bulunamadığında zaten en sonki olayda gördük. Daha önceki Ali İskender Mihir denen adamın olayında da gördük. YouTube'da açıp bunu görebilirsiniz. Bunları dinleyebilirsiniz. Adamın karısını kızını ellemiş, affedersiniz. Ya efendim diyor. Ya böyle bir şeyi benim aklım almıyor. Ne efendimi, daha ne efendisi diyorsun sen ona. Yani kurtulamıyor musun, atamıyor musun, bir duruş sergileyemiyor musun o sırada?
Çıkıyorsun tarikattakiler tarafından o sapıttı damgası yiyorsun. Öyle mi?
Tabii ki. Çıktığın an ayağa kaydı, sapıttı. Sağda solda dedikodunu yaparlar. Bunlar da dedikodu haramdır, gıybet en büyük haramdır. Zinadan bile 36 kat daha fazla günah vardır derler. Ama sen bak namazdan falan değil. Sen gene Müslümansın. Sen yine İslami cephedesin. Sen sadece oradan arkadaşlar uymuyor bana sizin bu yaptıklarınız deyip çıkıyorsun.
Sadece şeyhini reddettin diyor.
Çıktığın an sen bir sapıksın. Seninle oturup kalkma gibi şeyleri yok. Ha, çoğunluk böyle mi?
O zaman bir iş bağlantın varsa çıkarsan batarsın da.
Genellikle öyle olur zaten. Senden alışveriş etmezler. Yani sana uğramazlar, sana selam vermezler. Arkalarda direkt yüzüne değil de başkalarına ya ben bunu görürsem şöyle yapacağım, böyle yapacağım gibi saçma sapan konuşmalar falan yaparlar. Bunlar da kulağımıza geldi. Böyle bir geleni de görmedik. Gelmezler de zaten, böyle bir şey yok ki, böyle bir ortam yok zaten. Olmaması da lazım. Çıkabilmek için şöyle söyleyeyim, bir sevgi var artık. Bir sevgi peyda olmuş o insanlara karşı. O insanlarda hata görmüyorsun. Hata görmediğin için çıkman gerçekten zor. Yani hata yapıyor, o hata olduğunu da kabul etmiyorsun. Şöyle söyleyeyim, seneler önce bir arkadaşım vardı. Merhum Erbakan taraftarıydı. Çok severdi onu. Ben onun için ona şöyle biraz dokunayım istedim. Dedim ki ya dedim hatasız kul olmaz bu dünyada. Bunu da biliyoruz. İslam'da da böyledir, hatasız kul olmaz. Peki bugüne kadar hiç düşündün mü Erbakan Hoca'nın bana iki tane hatasını söyleyebilir misin dedim. 3 saniye durduktan sonra birbirimize bakarak sadece gülüştük. Çünkü seviyorsun. Çok seviyorsun. O güne kadar Erbakan Hoca bir hata, acaba hata mı yapmış? Yapmıştır tabii, yapmıştır da ben bilmiyorum.
Bir biat zihniyeti, tam bir biat zihniyeti.
Tabii biat zihniyeti. Bu da aynısı şeylerde var zaten. Şu daha üst versiyonu.
Tarikatta bunun daha üst versiyonu var diyorsun.
Sen şimdi bu siyasi partilerdeki insanlara bile hata yapamıyor, hatasını hiç görmemişsin. Bakmıyorsun o gözle. Bunlara Allah dostu diyorsun. Hiç hatasını görme ihtimalin bile yok. Vicdanın varsa, güzel de ayırt edebiliyorsan diyorsun ki ya kusura bakmayın da böyle bir yol olamaz. Siz yanlış yapıyorsunuz, ben burada bulunamam deyip çıkarsın. Ama gerçekten hiçbir şey okumuyorsan, kendini hocaya bıraktıysan, tarikatlarda önemlidir. Kendini şeyhine, gassalın eline bırakır gibi, yani ölü yıkayıcının eline bırakmış gibi kendine bırakırsan, yani kurtulma imkanın olabilir mi ya? Böyle bir şey olamaz. Kurtulma imkanın olmayınca da orada senelerini geçirirsin. Evlatlarına da aktarırsın. Evlatların kabul etmezse de evlatların bile aran bozulur. Komşularınla, ailelerinle aran bozulduğu gibi.
Bütün sosyal hayatın darmadağın olur.
Darma duman olur.
2-3 gün oldu. Türkiye'nin en çok izlenilen kanallarından birisini hoca getirdiler. Gene o hoca çok konuşan bir hoca televizyonda sürekli.
Evet.
Yaklaşık 20 yıldan beri her konuda konuşan bir hoca. Kefen satan bir hoca. Malum hoca. İsmini söylemeye gerek yok. Şimdi bu hocaya da sordular. O da sürekli anlattı anlattı durdu. Bu Mehdilik olayı. Bir Mehdilik olayından bahsedip tarikatlarla Mehdi bağlantısını bize anlatır mısın?
Şimdi Mehdiliğe girmeden önce o hoca ve o günkü programla alakalı ufacık bir tespit yapmak istiyorum. 3 tane yetersiz insan karşılarında konuşurken onların konuştuğunu da dinleyen ve o kadar çok hızlı konuşup Laf cambazlığı yapan bir insanla oturuyorlar ki yetersizler. Bir sordukları soruyu tekrar sormayı unutuyorlar. Soruyor, canlı yayında soruyor, tekrar sormayı unutuyor, unutturabiliyor. Onun için ben böyle insanların karşısına yani olabiliyorsa bizim gibi insanlar, yani sordum ben unutmam sorduğumu. Bir daha sorarım. Bir dakika derim hoca, bir dakika bir daha sorayım, dur sen cevabı almadım. Evet veya hayır bana bir söyle. Şimdi orada sürekli laf dolandı. Hiçbir şey olduğu yoktu. Mehdi konusuna gelirsek, Mehdi kurtarıcı. Zor duruma düşmüş Müslümanları kurtarıcı.
Yani bütün dünyadaki Müslümanları mı toplayacak?
Bütün dünyadaki Müslümanları toparlayacak. Toparlayacak da bizim tembelliğimiz şurada başlıyor. Biz hiçbir şey yapmayalım. Oturduğumuz yerde sadece Kur'anlar okuyalım. Dualar edelim, tesbihlerimizi çekelim. Rabıtalarımızı yapalım. Ama Mehdi hiçbir şey yok.
Bilim, sanat, kültür vesaire,
Hiçbir şey yok. Hiçbir üretimimiz yok.
matematik, fizik, astroloji.
Tabii ki hayır. <laughs> Bunlar zaten 1200'lü yıllardan sonra kalkmış yani Müslümanların cephesinde. Bunların hepsi rafa kaldırılmış. Bunlara karşılık hiçbir şey geliştirmiyorsun. Sonra Mehdi bekliyorsun. Mehdi İslami rivayetlerde şöyle geçer. Peygamberin soyundan olduğu iddia edilen değişik güçlere olan, Allah tarafından yardım alan ve karşısında değişik güçleri olan Deccal diye bir süper kahramanın kapışacağı bir ortamdan bahsediyoruz aslında.
Bu Mehdilik konusu Kur'an-ı Kerim'de geçer mi?
Yok, geçmiyor tabii.
Hadislere mi dayatılıyor?
Hadislere dayalı.
Peki bu tarikatlar Mehdi'yi ne olarak görüyorlar? Mehdi'ye bakışları ne?
Şimdi tarikatlarda hep şöyledir. Mehdi ya bunların içinden çıkacak, ya şeyhleri Mehdi'dir, ya da daha sonra bunların yazdıkları kitaplardan faydalanacaktır. Bunu Said Nursi de dillendirmiştir. İmam Rabbani de dillendirmiştir. Şu anda yaşayan çoğu şeyh de bunu dillendirir.
Yani bunun altında şöyle bir psikolojim var. En mübarek ben ve cemaatim olduğu için, en mübarek de Mehdi olduğu için Mehdi ya benim ya bu cemaatimden birisi ya da gelip bize tabi olacak.
Öyledir zaten. Öyledir zaten.
Hepsinde bu kafam var tarikatlar.
Hepsinde bu kafa var. Kafa hiçbir zaman değişmez. Mehdi beklerler. Mehdi, biz Mehdi'nin ordusuyuz. Dünyaya İslam'ı getireceğiz ve güzel bir şekilde Hazreti İsa'ya teslim edeceğiz. Müslümanların bir zatın söylediği Ali yanında sanırım.
Aliye İzzet Begoviç.
Evet. Müslümanların tembelliğinin ismidir Mehdi.
Mehdiliğe inanmayan birisine nasıl bakarlar?
Öbürü Mehdi. Bazıları kafirdir der. Bazıları kafir olmaz der. Bazıları ehli sünnetten çıkar der.
Yani her türlü negatif mi bakılıyor Mehdiliğe inanmayan?
Her tabii ki negatif. Kesinlikle iyi bakılmaz. Sen Mehdi beklemiyorsan daha ne öl diyor yani. Çünkü onların bir beklentisi var. Kurtulacaklar. Bir ezikliklerinden kurtulacaklar. Onu bekliyorlar. Mevzu bu.
O programda Mustafa Kemal Atatürk'ü de sordular.
Evet, tekrardan sordular. Çok acı bir şey oldu. Cübbeli abimiz aslında evriliyor. Evrime inanmıyor kendisi ama bir evrim yaşıyor. 2000'li senelerden 2020'ye geldiğimizde inanılmaz evrim yaşamış. Tabii halen de devam ediyor. Bir devletçi görünümü var. Taşlanmamak için, kendi cemaatine taşlanmamak için bir sınırda kaldı, bir çizgide kaldı. Oradan geçeyim mi geçmeyeyim mi mevzusuna geldi. Hatta şöyle dedi. Beni cemaatim bile onu övdüm diye cemaatten bile
Atatürk'ü övdüm diye cemaati tarafından.
cemaati bile biraz terslemiş. Hatta Fesli aramış. Fesli demiş ki ya sen niye övüyorsun kardeşim? Ya mübarek işte öyle falan diyor. Ya şimdi sen şimdi şunu en sonunda şöyle bir şey söyledi. Tamam sevsin, ben sevmesini istiyorum zaten. Benim yararıma olur. Benim zararım olmaz ki, ben şimdi adamla dalga mı geçeyim? Şu değil yani. Aa 20 sene önce birader hani sen bunu kötülüyordun ne oldu demem. Böyle bir şey yok. Aa ne güzel, tamam, iyi yere gelmiş. Şimdi şöyle diyor ya ne kadar güzel şeyler yapmış. Gene diyor Kur'an yazdırdı, onu yaptırdı, bunu yaptırdı, milli mücadele, güzel komutan, bunları hep söylerler zaten. Dedi ki ben onun dini, diyaneti orası beni ilgilendirmez ki nedir ne değildir. Orası beni ilgilendirmez ki, o güzel bir komutandı. İşte o sırada şöyle bir soru lazım. Şöyle bir soru lazım. Diyecek ki tamam bu kadar güzel şeyi yaptı. Mustafa Kemal dinsiz bir insan olsun. Yine böyle över ve sever misin? İşte bunun cevabı lazım bize. Bunun cevabını alamadıkça karşısına da vasıfsız, gerçekten vasıfsız. Yani bir vasfın olsun. Orada oturan birisi de ya ben çok dinler tarihi araştırdım da işte böyle okudum da falan. <laughs> Ya sen soru sormayı bilmiyorsun daha. Daha orada hala kaçmış, elini kolunu sallaya sallaya gitmiş bir Adil Öksüz'ü soruyorsun. Adil Öksüz nasıl gitmiş? Sen onu araştır önce, sen onu konuş yani. Nasıl gitmiş bu adam korkmadan? Sen onu sormuyorsun da gelmişsin Adil Öksüz'le ne görüştün? Ya bunlar safsata. Onun için böyle insanların karşısına net soru soracak insanlar lazım.
Bu tarikatların şimdi şeyhi bu Fatih meselesinde bu Nurullah pisliği bizzat kendi. Ama adam mesela şeyhi başka bir doğuda ilde. Buralardan nasıl adam topluyorlar? Batılardan nasıl adam topluyorlar? Ya da batıdaki bir tarikat doğudan adam nasıl topluyor? Bu sistem nasıl bir sistem?
Şimdi böyle bir durumda arkadaş, eş, dost arıyorsun zaten. Seni buradaki bir vekiline götürür.
Yani o şeyhin her ilçede, ilde ne bileyim vekilleri mi var?
Bunların genellikle her ilde olur ama ilde kavga ederler, ilçelere bölünürler. Bunların hepsinin birer tane vekili vardır aslında en az.
Yani vekiller de mi kendi arasında aynı şeyhe bağlı olmasına rağmen kavga?
Vekili aslı gibidir der zaten. Vekil şeyhin aslı gibidir. Ne sorabilirsen, ne yapabilirsen onunla da görüşebilirsin derler. Genellikle vekiller sayesinde ilerletilir bu yol. En son çıkan ahlaksız adamın mevzusu nasıl gerçekleşti? Biz bir önceki röportajımızda Bütün cemaatler, bütün tarikatlar bu pedofili işine bulaşır diye bir şey söylemedik. Bizim derdimiz çocukların eğitimiyle alakalıydı. Ama böyle şeyler de çıkıyor. Bunlar nereden çıkıyor? Nasıl oluyor? Bunun olmasının sebeplerinden biri şu. Bu adam orada babaya şunu söylüyor. Aslında diyor çocuk 12 yaşında. İslam'a göre ben aslında bununla evlenirim. Ama ortalık kınar. Bekletelim. Kız benim kız şeyimdir, sayarım. Evlenelim dedi. Şimdi bu 11-12 yaş meselesi nereden geliyor? Şöyle geliyor. Buhari ve Müslim gibi hadis kaynaklarında bu evlenme yaşını buraya gönderme yapılır. 11 yaş, 12 yaş kadınlarda evlenmeye haizdir der. Hatta asansörde halvet diye konuşan, daha önceden asansöre bir kadın bir erkek yalnız başına binemez, halvettir diyen adam, ondan sonra deve sidikçisi vardı bir tane. Bunlar çıktılar bangır bangır, bunda bir beis yoktur dediler. Biz bunlara sadece sosyal medyada biz bağırdık. Mesela bir Diyanet çıkıp ya arkadaş siz ne konuşuyorsunuz, biraz üstüruplu olun, böyle bir şey olabilir mi demedi. Demeyince bunlar hala arka kapıda bunları konuşuyorlar. Mesela sen geçen gün televizyona çıkmış adama şunu net bir şekilde sorabiliyor musun? Kardeşim böyle bir caiziyet diyorlar. İsimleri de ver hocaların. Bu caiz diyor.
12 yaşındaki bir kız çocuğuyla evlenilir mi diye net şekilde
Net. Ya o hemen diyecek ki ya olur mu şimdi, ya biz şey yapmıyoruz, ben kızımı vermem falan. Böyle değil, senin kızını sormuyoruz zaten. Kimse kızını vermez. Senin ben niyetini öğrenmek istiyorum. Sen ona caiz gözüyle bakıyor musun? Benim için o önemli ya. Yani çocuk yaşta evlenmeye caiz diye bakıyor musun? Benim için o önemli.
tarikatlarda bu mesele nasıl konuşuluyor?
Eğer bir insan hadis kitaplarına, o zat gibi hadis kitaplarına inanmayan insan ehli sünnet dışıdır, cehennemliktir gibi kafası varsa kesinlikle buna iman eder.
Yani 12 yaşındaki bir kızla bu hocalar oradan mı hep güç alıyor da konuşuyor sürekli?
Tabii, tabii ki oradan alıyor. Ha ben tabii böyle bir şey yaparlar demiyorum, yapıyorlar da demiyorum. Benim çok tanıdığım insan var. Ben direkt net sormayı severim. Ya güzel kardeşim, şeyhin bugün gelse 12 yaşındaki kızını, 11 yaşındaki kızını bana ver, evlenelim dese verir misin? Yani çoğunluğu vermem dedi zaten. Çoğunluğu değil, bir kişi veririm dedi. Onun da kız çocuğu yoktu. Yalan konuşuyor. Yani dedim yalan konuşuyorsun. Yani olmamış.
Kan dondurucu bir şey bu.
Kan dondurucu bir şey.
Ne?
Yoksa kimse vermiyor yani. Öyle bir şey yok. Şu zamanda kimse kabullenmiyor. Ama böyle bir şey olduğu için biz gene de şey yapmayalım, itiraz etmeyelim de ehli sünnet dairesinin dışına çıkmayalım gibi saçma sapan düşüncelere giriyorlar.
Türkiye'deki Diyanet'in bu meseleyi tamamen kapatıp böyle bir şey yoktur demesi lazım.
Ya bu konunun üzerine gidip bu konuyu kapatması lazım. Net şekilde konuşması lazım ya.
Diyanet'in ama bu konularla ilgilenecek zamanı yok. Çok başka konularla ilgileniyor maalesef.
Maalesef öyle. Doğru.
Şimdi Senin şahsınla alakalı sorular gelmiş. Onunla alakalı bir röportaj yapmıyorum şu an. Eğer istek gelirse yaparız. Yani senin bu tarikata girme sürecin nasıl gerçekleşti? Orada şahsınla alakalı nasıl zararlar gördün vesaire. Sonra çıktın, çıktıktan sonra senin başına neler geldi? Bunlar çok sorulmuş. Şimdi ben bunları sormak istemiyorum. Çünkü genelden aldık meseleyi bu ikinci röportajda da. Eğer istek gelirse özel bir röportaj yaparız. Problem yok. Son olarak ne söylemek istersin?
Son olarak devlet büyüklerine seslenmek istiyorum. Yani Allah rızası için buralar denetlensin. Denetlenilen yerde hikayeyi çok uyduramazlar. Kalkıp bir gün rüyamda gördüm, arkadaşlar rüyamda böyle gördüm, bundan sonra bunu böyle yapıyoruz diye kimse ahkam kesemez. Denetlendiği an hop ne oluyor? Herkes hizaya gelir. Para toplamaları, çocuk okutmamaları, tekrar geliyorum. Çocuk okutmamaları, bir kısım insanlar gene okutmuyorlar. Çocuk okutmamaları. Bunlardan kurtulmaları lazım. Sosyal ortamdan kopmasınlar. Bir yere kapanıp sabah akşam belli şeyleri tekrar edip durmasınlar. Hayal ürünlerini kafalarına almasınlar. Bilinçaltına hayaller sokmasınlar yani. Sürekli bu.